Lazım yeni bir hayat. Tamam arkadaşlar, yeni bir hayata. Evet. Bugün konusu çok güzel ama önce size çok güzel görünüyorsunuz. Video başı kalbimi atmam lazım. Tüm kalplerimi sileyim. Evet arkadaşlar, şu anda halam bu ikisinden birine ceza, birine ceza, birine ödül koyacak. Bilmiyorum ama gözlerim kapalı ve kulaklıklar da kulağımda olacak. Ceza yapacağız, ceza yapacağım. Ödülse ödülü alacağım ama öyle böyle yiyecek bir şeyse veya açacak bir şeyse videonun sonunda açacağım. O zaman ben gözlerim kapanıyor. Bir sayı göster bu arada. Bak görüyor muyum diye. Göster. 5. Yanlış mı doğru mu?
Yanlış.
Okey. Görmüyorum kesinlikle. Koyabiliriz. Başlamak lazım yeni bir hayata. Koydun mu? Koydun mu? Başlamak lazım. Tamam mı? Tamam mı?
Yes.
Evet. Şimdi. Kesin bunu da demek istiyorum ama bunda gibime geliyor ya. Arkadaşlar sizin enerjinizle bunu diyeceğim. Bu diyorum. Açıyorum gözümü. Yes! Arkadaşlar bir adet uyum oldu. Hiç beklediğim gibi çıkmadı. Cezada ne yazıyormuş okuyalım. 5 tur merdivenlerden in çık. İyi ki de bunu seçmemişim arkadaşlar. Evet, dönüyorum. İkinci rounda geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar şarkı da çok güzel. Başlamak lazım yeni bir hayata. Ben dönüyorum hadi. Döndüm.
Yes.
Ay, çok korkuyorum. Allah çıkamadım yatağa. Sizin enerjinizle bir şey. Arkadaşlar kendimi neyse geldiğimden beri bu tarafa çekesim geliyor. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu diyorum. Ama çok korkuyorum. Kesin bu değil ama. Yok bu bu. Bu. Hayır baba bu ya. Bu kesinlikle bu. Çünkü yani ne bileyim bunu hiç gibi gelmem. Bu da geliyor. Bu. Ya bunu istiyorum. Bunu. Açıyorum. Korkarak açıyorum. Yes! Bunu tabii ki de dediğim gibi videonun sonunda açacağım. Allah'ım inşallah cezayı okuyorum. 15 tane mekik çek. Hadi dönüyorum o zaman tekrar.
Başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata. Arkadaşlar bu arada bugün 4 tane video daha gelecek gibi duruyor. Kar yağdı bakın. Eridi tabii. Oldu mu? Hazır mı? Hazır mı?
Hazır.
Arkadaşlar sizin enerjinizle bunu yok bu ya bu yok bu ya bu %100 bu. %100 bunu koydu. Açıyorum arkadaşlar. Hayır. Ne varmış arkadaşlar ödül? Güzelim güzelim kolyeyi kaçırdık arkadaşlar. Cezayı okumak istemiyorum ama okuyacağım.
Ben seni vermedi mi şimdi?
Tamam çok şey bir değilmiş. Doğruluk mu cesaretlik mi oyna diyor. Tamam bakın. DC oyna. Evet oynayalım. Hala sor bana doğruluk mu cesaretlik mi diye sor bana.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Korkuyorum doğruluk ne derse doğruluk. Ama çok kısa bir şey sorma. YouTube.
Hiç yalan söyledin mi?
Nasıl bir yalan?
Bana hiç yalan söyledin mi bu tatilde?
Hayır. Hayır. Allah'tan.
Tebrikler, tebrikler.
Kime aşık demedi. Kime aşıksın demedi Allah'tan. Geçebiliriz. Ama gerçekten hiçbir şekilde yalan söylemedim.
Teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar bunu açacağım diye bir sözüm vardı. Bunu açalım o zaman. Öncelikle burayı açalım. Bunun içinden ne çıkacak? Bu pamuk şeker gibi duruyor. Bunu evet arkadaşlar. Sen tut bunu. Evet. Çok güzel. Böyle ödülümüzü açalım. Arkadaşlar hemen açmak istemiyorum. Bir adet yapboz. Bir adet de sök yapıştır sticker geldi. O zaman burada da videomuzu bitirelim. Çünkü çok oldu artık yani. Cezamızı da aldım. Çok kötü bir şey demedi Allah'tan. O zaman arkadaşlar kanalıma abone, like olmayı, bir de yorum yazarsanız benden mutlusu yoktur. Bye bye.